Herkese merhaba sevgili Teknolojioku takipçileri. Ben Özgür Çetin. Bu videomuzda sizlerle birlikte katlanabilir cep telefonu olan Samsung Galaxy Z Flip'i inceliyoruz. Telefonla ilgili merak ettiğiniz her şeyi bu videoda hep beraber izleyelim. Biliyorsunuz katlanabilir cep telefonları son yılların popüler trendlerinden bir tanesi. Samsung ve Huawei'nin piyasada olan satılan modelleri bulunuyor bu alanda. Samsung'un daha önce Fold isimli ikinci bir modeli de vardı. Bu Flip olan model ise adından da anlaşılacağı gibi ve şu anda ekranda da gösterdiğim üzere hareket ederek, yani istiridye kapak şeklinde kapanan bir cep telefonu. Biliyorsunuz eskilerde ne vardı? Motorola'nın bir Razr modeli vardı. O modelde bu şekilde böyle kapaklı telefon dediğimiz bir dönemin önemli ürünlerinden bir tanesiydi. Hatta daha sonra birçok marka da böyle kapaklı telefonlar çıkarmıştı. İstiridye kapak deniyor bunlara ve bu şekilde kapanarak kullanıyorlar. Şimdi gelin her zaman yaptığım gibi birazcık bu ilginç telefonun genel görünümünden biraz bahsetmek istiyorum. Bize neler sunuyor bunları anlatmak istiyorum. Şimdi telefona ilk baktığımızda böyle bütün dört bir yanını kaplayan bir çerçeve olduğunu görüyoruz. Bu çerçevenin tam ortasında, yani hem sağında hem solunda iki adet de menteşe görülüyor. Bu menteşeyi gözünüzle görüyorsunuz. Yani gizli bir şey değil. İç kısımda bir mekanizma var ama dışta da bir iki adet böyle bölüm, bir bağlantı noktasını görebiliyorsunuz. Öte yandan telefonun bu menteşelerinin tam ortasından geçen bir çizgi de bulunuyor ekranın ortasında. Bunu hem gözünüzle görebiliyorsunuz. Özellikle ekran kapalıyken çok net bir şekilde belli oluyor. Hem de parmağınızla dokunduğunuzda böyle bir orada bir kıvrım olduğunu, orada bir katlama izinin olduğunu anlıyorsunuz. Bayağı da kalın bir iz bu arada. Onu söylemiş olalım. Bunun dışında ön yüzden baktığımızda yan tarafta bir power tuşumuz var. Power tuşu birazcık, yani güç tuşu var. Bu güç tuşu birazcık kalın tasarlanmış. Sebebi ise aynı zamanda bunun bir parmak izi okuyucu olması. Entegre edilmiş bir parmak izi okuyucumuz var. Onun üstünde ise bir ses açma kapama tuşumuzun olduğunu belirteyim. Bunun dışında sol tarafta bir bağlantı yuvası vesaire yok. Sim kart girişimiz var sadece. Sim kart yuvamız var. Bu arada güzel bir haber bence. Samsung sonunda Bixby tuşunu kaldırmış. Fiziksel bir tuş vardı biliyorsunuz Bixby diye. Sanal asistan, işte Siri gibi, işte Google Asistan gibi. Ama Türkiye'de Türkçe desteği olmadığı için çok makul değildi. Zaten bayağı da tepki gelmişti dünyada da ve kaldırdı. Bu üründe de öyle bir tuş yok. Ha, içeriden yazılımsal olarak kullanabiliyorsunuz Bixby'yi ama fiziksel bir tuşu artık yok.
Alt tarafa bakacak olursak Type-C bağlantı yuvamız var. Bu hem kulaklık için kullanılıyor hem de şarj için kullanılıyor. Bu arada bize arkadaşlar kutulu ürün gelmedi. Ürün bu şekilde geldi bize de, böyle hani doğrudan doğruya sadece telefon geldi. O bakımdan kutuda ne var bilmiyoruz ama hani bilmiyoruz derken görmedik anlamında söylüyorum bunu. Ama kutu içerisinde mesela bir Type-C'den bağlanan bir kulaklık olduğunu biliyoruz. Bir kılıf var, iki parçalı. Üstüne takarak kullanılan bir kılıf geliyor. Adaptör vesaire çeşitli bazı aksesuarların da yine kutudan çıktığını biliyoruz ama bize kutulu gelmediği için size bu videoda onu gösteremiyoruz. Şimdi ben ekranda bir görüntü koyacağım. O görüntü üzerinden siz de bakarak kutudan neler çıktığı konusunda bilgi sahibi olmuş olursunuz. Arka tarafa gelecek olursak arka tarafta şöyle bir farklılık var. Enteresan bir durum söz konusu. Bir tane 1.1 inçlik bir ekranımız var. Bu ekranın çözünürlüğü ise 112'ye 300 piksel. Dokunmatik bir ekran bu arada. Ve işte bildirim vesaire geldiğinde buraya tıklayarak görebiliyorsunuz. Tabii bu ekrana sığdığı kadarıyla. Ve bu ekran aynı zamanda kamera içinde kullanılıyor. Onun detaylarını kamera kısmında vereceğim. Kamerayı da buradan görüp fotoğraf çekebiliyorsunuz. Tabii çok küçük olduğu için kısıtlı bir alanı gördüğünüzü söylememe gerek yok diye tahmin ediyorum. Ekranın hemen yanında bir de LED lambamız var. O LED lambanın yanında da iki adet kameramız var. Biri ana kamera, diğeri ultra geniş açı kamerası. Bu arada ön kamerada telefonun ekranının tam ortasında delik şeklinde tasarlanmış bir kamera olduğunu söyleyeyim. Aynen Samsung'un S ailesi modellerinde olduğu gibi bir kamera bizleri karşılıyor. Bunun dışında fiziksel özellikler bu şekilde. Gelin şimdi biraz da teknik taraftan bahsedeyim. Samsung Galaxy Z Flip 6.7 inçlik Flex Adaptive AMOLED Ultra ince cam kaplamalı bir ekranla geliyor. Bu ekranımızın çözünürlüğü ise 1080'e 2636 piksel. 21.5'a 9 bir ekran var arkadaşlar. Şimdi burası önemli. Neden? Biliyorsunuz ekranlarımız genelde 16'ya 9, 17, 18'e kadar da çıkmıştı. 19.5'a falan da çıkanlar da vardı. Ama bu ürün 21.5 gibi bir değer. Bu da kullanımda bazı enteresan sıkıntılar oluşturabilir. Sıkıntı demeyeyim, ekran daha büyümüş ama işte YouTube'da video izlerken filan zoom girdiğinizde, yani ekranı tam ekran yaptığınızda sağda solda boşluklar kalabiliyor. Yani boşluklar kalıyor kalmıyor. Büyütüyorsunuz ama videoya zoom girmiş oluyorsunuz. Videonun içindeki bazı şeyleri göremeyebiliyorsunuz. Bunu belirtmiş olalım. Öte yandan ön yüzümüzde az önce söylediğimiz gibi 1.1 inçlik 112-300 piksellik Super AMOLED bir ekranımız bulunuyor. Telefon gücünü Qualcomm Snapdragon 855 Plus'tan alıyor. Adreno 640 GPU'muz var. 8 GB RAM, 256 GB depolama alanımız var. Bu arada telefonun farklı varyasyonları yok. Yani hani işte 6 GB 128 ya da ne bileyim 12 GB işte 512 falan gibi bir seçenek yok. Sabit bir RAM miktarı ve sabit bir depolama alanı var. Bu arada belki merak edenler vardır. MicroSD kartla güncelleme yapmak, depolama alanı arttırmak gibi bir imkanınız yok. Onu da söylemiş olalım. Telefon Android 10 işletim sistemiyle geliyor ve Samsung One UI 2.1 ile beraber kullanıyoruz. Az önce bahsettik biraz belki ama biraz daha detay verelim. Ana kameramız 12 megapiksel artı 12 megapiksel. Birisinin ana kamera, diğeri ultra geniş açı oluyor.
4K 60 FPS video çekiyor. Ön kameramız ise 10 megapiksel çözünürlük sunuyor. Ön kamerada ilginç bir durum var. Biliyorsunuz Samsung daha önceki S modellerinde, S ailesinin modellerinin son 2 yılda özellikle ön kamerayı da 4K 30 FPS video kayıt yapar hale getirmişti. Bu üründe 4K 60 FPS'de kayıt yapabiliyor. O da enteresan bir detay olmuş. Onu da belirtelim. Telefonumuzda 3300 mAh'lik bir pil var. 15 Watt hızlı şarj desteği sunuyor. Kablosuz şarj özelliği var. Ters kablosuz şarj özelliği var. Ve Bluetooth 5.0 Wi-Fi AC desteği gibi özelliklerin olduğunu söyleyeyim. Toplam ağırlığımız 183 gram. Telefonun fiyatı ise birazdan söyleyeceğim. Şimdi söylemiyorum onu. Şimdi gelelim telefonu nasıl test ettiğimize. Arkadaşlar bu telefon bizde ancak 2 gün kaldı. Tabi doğal olarak bu 2 günde yapabildiğimiz kadar test yaptık. Çekebildiğimiz kadar fotoğraf çektik. Daha sonra telefonu iade ediyoruz. O bakımdan hani böyle çok detaylı işte aman işte bilmem şusuna baktım mı busuna baktım mı gibi testler yapamadık. Ama belli sabit testleri yapmaya çalıştık. Peki Samsung Z Flip nasıl bir deneyim sunuyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Farklı bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Yani telefon ilk bakışta, yani normalde açıkken baktığınızda normal bir telefondan çok da bir farkı yok. Yani yan yana koyduğumuzda hemen hemen aynı özelliklere sahip bir telefon, standart bir telefon gibi görünüyor ama kapattığınız zaman şu şekilde oldukça küçülüyor ama tabii doğal olarak kalınlaşıyor da aynı zamanda. Bu da kullanım anlamında cebinizde birazcık böyle bir ağırlık oluşturuyor veya kalınlık oluşturabiliyor ama hani deneyimsel olarak sunduğu şey çok da havalı olduğunu söyleyebilirim açık konuşmak gerekirse. Ha, katlanabilir telefon çok mu gerekli, çok mu değil, bu çok tartışılan bir konu. Belki aranızda bazıları diyecek ki ya ne gerek var? Veya bir kısım diyecek ki aa inanılmaz bir teknoloji. Bence güzel bir teknoloji, onu söyleyeyim. Ha, gerekli mi değil mi tartışması ayrı bir konu. Ama güzel bir teknoloji olmuş. Şimdi telefonu kullanırken şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle ekranda göstereyim. Şöyle L şeklinde yaptığınızda telefonun birçok özelliği de bu şekilde böyle ikiye ayrılıyor. Mesela kamerayı açtığınız zaman enteresan bir şekilde şöyle göstermiş olayım. Bunun detaylarını da vereceğim size. Kamerayı normalde kullandığımız zamanki menü biraz aşağıya iniyor. Ama eğer bu şekilde ortadan ikiye katladığınızda menü yukarı çıkıyor. Yani bütün alt kısım kullanabildiğiniz alanlar olurken üst kısımda kamerayı gördüğünüz alan haline gelebiliyor. Mesela kendinizi fotoğrafını çekeceğiniz zaman da yine böyle şöyle göstermiş olayım sizlere. Bunu detaylarda da koyacağım. Böyle mesela bir size diyelim ki görüntülü görüşme yapıyorsunuz. Şöyle ekrana koyuyorsunuz ve kendinize bakarak konuşma yapabiliyorsunuz. Bu anlamda güzel olmuş. Yani bu şekilde kullanım anlamında bu katlanabilme olayı size bir fayda sağlıyor. Ayrıca böyle ekranı ikiye bölerek kullanma özelliği de mevcut. Ekranı ikiye bölerek kullandığınızda da ki Samsung'un buna verdiği çoklu kullanım çubuğu gibi bir özellik denmiş. Bunu yaptığınız zaman iki farklı uygulamayı birini yukarıda birini aşağıda kullanabiliyorsunuz.
Öte yandan bu Samsung'un böyle yandan çıkan bir menü özelliği vardır. Diğer Edge Screen diyorlardı buna. Diğer bazı modellerinde de vardı karşımıza çıkan. Bu da yine burada kullanılabiliyor. Bunu istediğiniz gibi özelleştirebiliyorsunuz. Bu az önce söylediğim ekranı ikiye bölme vesaire olaylarını da yine buradan istediğiniz gibi düzenleyebiliyorsunuz. Bu da güzel olmuş. İsterseniz onu tamamen de kapatabiliyorsunuz. Yazılımsal bir şey olduğu için çok da büyük bir sıkıntı değil. Bunun dışında çerçeve tarafı birazcık kalın bir çerçevesi var arkadaşlar. Tabii ki telefonun bir hani kamera tarafı çok fazla yer kaplamamakla beraber yine de bu ekranda böyle hani dış çerçevenin epey kalın olduğunu söyleyebilirim. Ama muhtemelen o hani telefonu tutabilmek için yapılan bir çerçeve tasarlanmış. Çünkü çok sağlam bir çerçeve olmuş bu arada. Hani bazı modellerde vardır, hani zaman zaman YouTube'da, şurada veya yurt dışındaki incelemelerde görüyoruz, bir sıkıntı oluyor açılıp kapanırken. Bu üründe herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle bakın ve bıraktığınız yerde duruyor. Şöyle göstermiş olalım. Herhangi bir şekilde hani açılmama, kapanmama veya kendini salma, gıcırtı, gacırtı gibi herhangi bir sorunun olmadığını söyleyeyim. Yani katlanabilir bir ekran olması bence çok hoş olmuş telefonda. Güzel olmuş ama hani çok gerekli mi? Bu birazcık ne istediğinize bağlı, ne beklediğinize bağlı veya ne ihtiyacınızın olduğuna bağlı. Mesela benim kişisel kullanımda çok bence önemli bir şey değil. Ama havalı mı? Evet, havalı. Kullanım anlamında size bir fayda sağlıyor mu? Belli açılardan fayda sağlıyor ama böyle hayatınızı değiştirdiği falan gibi bir şey de yok tabii ki. Katlama tarafını bir kenara bırakacak olursak telefonun sunduğu deneyim aslında standart olarak 855 Plus, yani Snapdragon 855 Plus işlemci olan herhangi bir cep telefonunun sunduğu deneyimden çok da farklı değil. Oyunlarda, şurada burada günlük kullanımda rahat bir şekilde kullanıyorsun. Takılma, ne bileyim şey yapma, böyle hani bir herhangi bir sorun olma gibi bir durum söz konusu değil. Bu arada katlama tarafında sıkıntı olur mu, izi olabilir mi diye düşünenler vardır belki aramızda. Tabii biz 2 gün kullandık. 2 günde bunu çözebilmemiz, anlayabilmemiz mümkün değil ama şu anda gördüğümüz kadarıyla mesela 2 günlük kullanımın sonunda, ki bunu ikinci günün sonunda çekiyoruz bu videoyu, herhangi bir sıkıntı, bir iz vesaire görmedik ama dediğim gibi bir katlanabilme alanındaki bölümü parmağınızla çok rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Bunun için yapılacak bir şey yok anladığım kadarıyla. Gelelim kamera tarafına. Şimdi Samsung biliyorsunuz kamera tarafında özellikle işte Note serisiyle, S serisiyle oldukça iyi noktalara gelmiş durumda. İşte en son S20 çıktı. Onun da gerçekten güzel bir kamerası var. Peki neler sunuyor? Az önce bahsettim aslında teknik bilgiler tarafında. Arka tarafımızda bulunan bu ana kameramızda 2 adet kamera var. Bir tanesi 12, diğeri de 12 bu arada. Birisi ana kamera, diğeri ise ultra geniş açı kamera olarak kullanılıyor. Tabii ki daha fazla bir şey bekliyorsanız, zoom bekliyorsanız zoom var ama 8x dijital zoom var. O da sonucu tabii çok iyi değil. Optik zoomluk bir kamera yok. Yani Samsung burada birazcık kameraya çok uğraşmamış anladığım kadarıyla. Ya yer yoktu, hani alan dardı ya da maliyeti arttıracaktı. Bilemiyorum sebeplerini ama kamera tarafında çok iyi bir telefon bence değil. Ama hani kötü çekiyor anlamında söylemiyorum bunu ama böyle bu kadar para verince insan biraz daha böyle üst düzey bir şey bekliyor.
Üst düzey bir kamera performansı var mı? İşte optik zoom olsa belki, hani 3 kamera olsaydı belki bunu söylemezdim ama 2 kamera birazcık az kalmış bence böyle bir telefona. Ama çekimlerde vesaire sorun var mı? Yok. Hem ön hem arka kamera 4K 60 FPS video kayıt ediyor. İşte daha önce Samsung modellerinde yer alan birçok böyle, nasıl anlatayım, live odak, yani canlı odak dediğimiz bir özellik vardı. Hem fotoğrafta hem videoda kullanabiliyoruz. Bunda var. İşte ayar emoji var vesaire var. Yani aklınıza gelebilecek her şey bu telefonda da var. Ama dediğim gibi donanım olarak belki bir tık daha iyi olabilir miydi? Bence olabilirdi. Yani bu kadar para verince birazcık öyle şeyler de bekliyorsunuz ama burada verdiğiniz para kameraya değil aslında bu katlanabilme özelliğine verdiğinizde belirtmiş olayım. Hem ön hem arka kamerayla fotoğraf çektik, videolar çektik. Bu iki günde yapabildiğimiz kadar tabii. Bir de biliyorsunuz koronavirüs salgını var. Çok fazla dışarı çıkamıyoruz. Bunları mümkün mertebe evimizde ya da kapalı mekanlarda çekmeye çalıştık. O bakımdan onunla ilgili örnek videoları ve fotoğrafları bu videonun içine koyacağız. Aynı zamanda açıklama kısmında güzel bir galerimiz olacak. Oraya da tıklayarak Samsung Galaxy Z Flip'in kamerasının nasıl fotoğraflar çektiğini siz de görebileceksiniz. Biraz da ön ekrandan bahsetmek istiyorum. Ön ekran az önce bahsettiğim 1.1 inçlik. Burada bazı işte bildirimleri vesaireleri görebiliyorsunuz. İşte diyelim ki bir mesaj geldi, mail geldi, işte Instagram'dan bir şey geldi. Bu ekranda size çıkıyor. Buna tıkladığınız zaman o bildirimi küçük de olsa böyle hani görüyorsunuz. Açtığınız zaman zaten o bildirim karşınıza çıkmış oluyor. Bu arada bu ekranı aynı zamanda kameranın görüntüsünü görmek için de kullanıyorsunuz. Yani telefon kapalıyken şu şekilde kapattığınızda güç tuşuna iki kere bastığınızda ekran kamerası açılıyor, aktif oluyor. Siz de burada kendinizi görerek çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Peki fotoğraf çekimi nasıl yapıyor? Şimdi Samsung'un bir özelliği var. Böyle elinizi gösterdiğiniz zaman çekim yapıyor. Mesela şimdi ben yapacağım onu. Evet, şu an çekti mesela. Parmağınızı avuç içinizi açtığınız zaman şu anda yine çekim yapıyor. Çekim yapıyor fotoğraf makinesi. Bunu aktif hale getirirseniz ki standart olarak aktif olarak geliyor bu arada. Aktif hale getirdiğinizde bu ekranı kullanarak fotoğrafta çekmiş oluyorsunuz. Bence bu güzel olmuş ama tabii ekran çok küçük olduğu için hani tam olarak böyle kendinizi görerek çekim yapamıyorsunuz. O bakımdan hani biraz dikkat ederseniz güzel fotoğraflar da çekebileceğinizi söyleyebilirim. Bu ekran kullanışlı olmuş ama belki biraz daha büyük olsa, hani böyle yazı yazabileceğimiz kadar büyük olsa daha mı iyi olurdu? Sanki benim aklımda öyle bir şey kaldı arkadaşlar. Yani biraz daha büyük olsa, şu ekranı biraz daha yukarı doğru taşısa, biraz daha büyük olsa belki buradan arama yapma vesaire gibi şeyler de yapsak çok güzel olabilirdi. Ama 1.1 işte ancak görebiliyorsunuz. O kadar, başka bir şeyiniz yok.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu Samsung Z Flip'in ön kamerasını kullanarak kayıt ediyorum. Şu anda biraz gürültülü. E5'in kenarındayız. Şöyle göstereyim arka taraftan. Merfer'deyiz, ofisteyiz. Gürültülü bir ortamda biraz. O yüzden ses de muhtemelen gürültülü ve rüzgarlı çıkacaktır. İşte Z Flip'in ön kamerasının görüntü kalitesi bu şekilde. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu Samsung Z Flip katlanabilir cep telefonunun ana kamerasını kullanarak kayıt ediyorum. Şu anda ofisteyim. Arkada muhtemelen görünüyordur. E5 kenarındayız. Biraz gürültülü bir ortam. Z Flip'in kamera kalitesi işte bu şekilde. Bu videoyu Samsung Galaxy Z Flip'in ön kamerasındaki canlı odak özelliğini kullanarak çekiyorum. Farklı farklı efektler var. Biliyorsunuz daha önceki Samsung modellerinde de vardı bu özellik. Böyle gerçek zamanlı olarak arka planı tamamen bulanıklaştırabiliyorsunuz veya bazı efektler verebiliyorsunuz. Şunları mesela şu anda çekim sırasında da bunu yapabiliyorum bu arada. Daha önceki modellerde bu özellik yoktu. Çekimde bir şeye başladıktan sonra mecburen onunla devam ediyordunuz. Şu anda görüyorsunuz canlı olarak ben bunları değiştirebiliyorum. Çekim sırasında da bu özellikleri değiştirebiliyoruz. Gelelim telefonun pil tarafına. 3300 mAh'lik bir pilin olduğunu söylemiştik. Telefonla biz tabii ki kullanım testi de yaptık. Aynı zamanda bir PC Mark batarya testinde geçirdik. PC Mark batarya testinde 11 saat 59 dakikalık bir sonuç aldığımızı belirtelim. Kullanım testinde de dediğim gibi 2 gün test etme imkanımız oldu. Bu süreçte yaptığımız denemede bir günü çok rahat bir şekilde çıkardığını gördük. Tabii hani oyun oynarım, işte video izlerim, bir şey yaparım, sürekli bunları yaparım derseniz birkaç saatte de bitirebilirsiniz ama normal bir kullanımda, günlük bir kullanımda bir günü çok rahat bir şekilde geçirebildiğinizi söyleyelim. Gelelim hepinizin merak ettiği ve işte hadi artık tamam anlattın anlattın ama bu ürünün fiyatı ne dediğiniz noktaya. Samsung Galaxy Z Flip biz bu incelemeyi yaptığımızda 22-23 Mart civarında çekiyoruz. Bu incelemeyi yaklaşık olarak 14.500 TL fiyatla satılıyordu. Evet, normal bir fiyat mı? Biraz yüksek bir fiyat. Onu kabul etmek lazım. Ama Amiral gemisi telefonların en üst modellerine baktığınızda 3 aşağı 5 yukarı artık bu fiyatlara gelindi. Diyelim ki iPhone 11 Pro Max'in en üst düzeyini alacaksınız. 512 GB'lık kapasiteli sürümünü alacaksınız. 3 aşağı 5 yukarı bu kadar para veriyorsunuz. İşte Samsung'da da işte S20 Ultra var. Onu almaya kalktığınızda da yine benzer bir para ödemeniz gerekiyor. Ona yakın daha doğrusu, tamamen aynı fiyat demiyorum ama tabii bu telefon farklı bir telefon. Hani donanımı çok iyi gibi bir iddiası yok ama bu katlanma olayı çok fiyatını arttıran önemli etkenlerden bir tanesi. Ama yine de alınabilir bir fiyat bence. Çünkü bu ürünün fiyatı işte 1500 dolar civarında yurt dışında, yanlış bilmiyorsam 15.000 liraya yakın bir fiyatta geliyor. Diğer diyelim ki Fold'a baktığımızda o 2500 dolar civarında ama Türkiye satılmadı o ürün. Onda 25.000 liraya falan gelecekti Türkiye'ye gelseydi eğer. 25.000 lira evet uçuk bir rakam ama 14.500 hani bence çok uçuk bir rakam değil. Özellikle amiral gemisi cep telefonlarında gelinen noktaya baktığımızda artık hani bu rakamları makul kabul etmeye başlıyoruz. Tabii ki yüksek bir rakam bu arada. Hani makul derken yanlış anlaşılma olmasın. Hani çok uygun fiyat hemen alalım anlamında söylemiyorum. Bu ürünler birazcık hani ilk çıkan modeller, ilk çıkan ürünler, belli hat eksiklikleri var az önce de anlattığım gibi. Veya hani bana ne gerek var diyebilirsiniz. 2000 liralık telefon da benim işimi görür. Görür tabii ki arkadaşlar, yani orada bir sıkıntı yok. Ama bunlar farklı şeyler. Böyle katlanabiliyor olması kullanımının gerçekten de bize hani farklı hissiyat verdiğini söyleyebiliriz. Ve beni özellikle heyecanlandıran taraf şu. Bu tarz ürünlerin sayısı önümüzdeki günlerde artacak diye tahmin ediyorum. Telefon anlamında değil ama farklı cihazlar anlamında bu katlanabilir ekranların daha fazla sayıda karşımıza çıkacağını tahmin ediyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir inceleme oldu, farkındayım. Çok konuştum, çok yordum sizleri ama telefon da güzel ve hani sunduğu özellikler de ilginç. Farklı bir deneyimle bize gelen bir telefon olduğu için Samsung Galaxy Z Flip böyle uzun uzun anlatmak zorunda kaldım ben de sizlere. Sürçülisan ettiysek affola. Ürünle ilgili merak ettiğiniz sorular varsa, şu özelliği var mı, şunu yapabiliyor mu, bundan niye bahsetmedin diye şeyleriniz varsa, ki olabilir bunlar arkadaşlar, biz de insanız. Bu videonun altında bizlerle paylaşın. Biz de dilimiz döndüğünce bildiğimiz kadarını size aktaralım. YouTube kanalımıza abone olmayı, bizleri aynı zamanda Instagram, Facebook ve Twitter gibi sosyal ağda takip etmeyi unutmayın. Farklı bir videoda, farklı bir içerikte karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın.